An Abdullah İbni Amr'ın radıyallahu teala anhuma. Tud'imit ta'ame. Tud'imut ta'ame yemek yedirin demektir. Ve takra'us selame, selam verin demektir. Kime? Kim üzerine? Ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıyasın, tanımayasın. Bilesin, bilmeyesin. Tanıdığın, tanımadığın herkese yemek yedirin. Tanıdığın, tanımadığın herkese selam verin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Halilur Rahman diye meşhur biliyorsunuz. Ne demek Halilur Rahman? Ziyade acıyan Rabbimizin dostu demektir. Yani Mevla'ya dost olmuş. Bu ismi kendisine kim vermiş? Allah Celle Celaluhu. Habibullah ismini nasıl Peygamber Efendimiz'e Allah Celle Celaluhu verdiyse, yani sevgilim ismini, Halilullah ismini de İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak vermiştir. Bu Peygamber-i Zişan, mübarek insan, asla ve kat'a kendi başına sofra kurup yemek yediği görülmemiş. Hani biz öyle bir kenara çekiliriz, gizli gizli, hobidi gırtlak, dibidi mide filan hemen gönderelim. Ha? Aman bir an önce iş bitsin. Tabi gizlemek için değil, öyle yapmayız da biz. Hani işimiz hızlı yürüsün diye. O mübarek peygamber böyle bir şey mervi değil, görülmemiş. Mutlaka hiç yok ya diyelim. Mekke-i Mükerreme'de diyelim. Yok yani. Yemeğe davet edecek adam bulamıyor etraf. Gidermiş. Şehrin sınırlarına kadar. Ahmet Efendi. Sınırlara gidermiş. İşte diyelim bizim sınırları şimdi gitmeye kalksak herhalde. Ee, birkaç haftadan anca gideriz. Açlıktan zaten ölürüz de biz yani. Biz, bizim dayanabileceğimiz bir şeyler değil bunlar da. Hani bir şey olsun yani. Bir aşka gelelim, bir ibret olsun bizim için. Bir gün yine böyle yapmış. Tabi adamın biriyle rastlaşmış. Adam da meğer mecusiymiş. Ateşperest. Güneşe tapıyor. Güneş vakti şey olunca hani zevale biliyorsunuz o vakitte e, kerahat vakti deriz, namaz kılmayız. Güneş doğunca ve batınca biz Hanifiler asla nafile namaz kılmayız. Ancak kaza namazları kırk beş dakika kalaya cevaz veren ulema vardır Hanifi mezhebi için. Şafilerde zaten kerahat olmadığı için sıkıntı yok. Şimdi bu efendim İbrahim Peygamber bu zatı sofrasına davet etmiş ama bakmış ki ibadeti güneşe. Demiş ya sen ne secdesi yaptın? Ben demiş ilahıma secde ettim. Güneşe tapıyor ya. Yürü demiş. Senin gibi demiş kefereyle demiş ne işim olur benim?
Ne yemeği ne sofrası. Hadi bakayım, kovmuş onu. Tabii Cenab-ı Hak bu işten pek hoşlanmamış cemaat-i Müslümin. İbrahim Aleyhisselam'a biraz kızmış. Tatlı bir sertle buyurmuş ki ya İbrahim, o kulum bana senelerden beri asi oluyor. Ben onu yediriyorum, içiriyorum, giydiriyorum, yaşatıyorum. Sana bir defa bir geldi de efendim bir yemeğini yiyecekti sofrandan. Ya onu sen mi yarattın? Onun rızkını sen mi veriyorsun? Niye kovdun adamı ya İbrahim Aleyhisselam? Dostun dosta nesidir bu? Azarıdır. İyi midir? İyidir. Eğer azarlamıyorsa dost değildir çünkü. Dost dostu ne yapacak? Bazı kere hatasını, yanlışını söyleyecek. Aman kırılmasın da ya daha beteri var onun için. Dünyada rezil rüsvay olmak, ahirette de azaba düşmek var. Azap mı olsun, onu mu istiyorsun? E mübarek uyar da bari. Hem dünyasını düzeltsin dostum dediğin insan, yanlış hatası varsa, hem de ahirette senin vesilenle belki cenneti kazanacak adam. Mevla uyarır kullarını. Sevdiği peygamberini de uyarmış. İbrahim Aleyhisselam işi anlamış mı? Anlamış. Adamı kovdu tabi, adam gitti. Hadi bir daha adamı aramaya. Aramış bulmuş mübarek. Âli himmet insanlar. Getirmiş bunu. Demiş ki ne istiyorsun benden bakayım demiş. Az önce kovmadın mı beni? Sen demiş ilahın sana bir. Ya demiş dur demiş ya. Seni demiş ben kovunca Rabbim beni azarladı. Dedi ki onu sen mi yarattın da rızkını sen veriyormuşsun gibi adamı kovdun. Ya dedi senin ne yüce bir ilahın var ki benim gibi kendisine asi gelen başka ilaha tapan biri için sevdiği, kendine inanan bir peygamberini azarlıyor. Bu ne yüce bir Rab'dir dedi ya. Ben de o Rab'be inanıyorum dedi. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bak bir yemek yedirme meselesi nelere kadir oldu. Yemek yedirmek kardeşlerim çok mübarek bir iştir. Dinimizin emridir. Tud'amut ta'ame. Bak yemek yedirin emri var. Biz buraya şimdi ne yaptık inşallah? Aşevi olması için düğmeye bastık mı? Yakında bitecek Allah'ın izniyle. Yakında burada çok güzel efendim aşevi hizmeti olacak. Ne olacak mesela? Medreselerimize yemek gidecek. Ne olacak mesela? Tanıdığımız, tanımadığımız, bize ulaşan, halinden haberdar olduğumuz fakir fukara ailelere buradan yemek çıkaracağız inşallah. İşte böyle vaaza, nasihata gelen kardeşlerimiz istifade edecek inşallah.